Belli bir dönemde de çok büyük kitap yok edilmiştir. Onu söyleyeyim size. Yani Cumhuriyet döneminin bu ağır devriminden sonra bu sahaf kitapları yani eski kitaplara karşı aşırı bir düşmanlık. Bakın mesela size bir şey anlatayım. Kimden anlatıyorum? Profesör Kasım Güven, Eczacılık Fakültesi'nin dekanı. 80'li yıllarda. Balat'ta bir kütüphane ağzına kadar kitap dolu. Eski kitap, Osmanlıca, Arapça kitap dolu. Yetkili birisi bir tane kane arabası kiralıyor, at arabası yani. Diyor ki, bunları boşalt, Haliç'e at diyor. Para veriyor ona, kitapları. O kitapları Adam yüklüyor arabasını, kani arabasına götürüyor, halice atıyor. Bir seferinde de bunu Avusturya sefiri görüyor. Diyor ki bu kitapları satar mısın bana diyor. Adam zaten atmaya götürüyor onları. Cennem minnet. Sözün kısası 15 liraya diyor. O bir araba kitabı alıyor oradan sefir. Ve bu kitapların içerisinde ne çıkıyor biliyor musunuz? Ne çıkıyor derseniz. Dünyada tek nüshası olan i̇bn Sina'nın kendi eliyle yazdığı El Kanunu Fit Dünyada tek nüshası olan i̇bn Sina'nın tıp kitabı. Kendi eliyle yazdığı kitap. Adam alıyor, Avusturya'ya götürüyor onu. Yani bugün o kitap Viyana Müzesi'ndedir. Kasim, e, profesör e, Kasim, e, anlattığına göre. Diyor ki biz diyor eczacılık fakültesi olarak diyor, de, Türk devleti olarak diyor bir kopyasını istedik vermediler bize diyor. Niye versinler ki? iyi de etmişler. Sen malına sahip çıkma. Yani bir zamanda böyle, ben çocukluğumda yaşadım onu. Çok böyle fazla bir şey yok yani. Evinizde bir Arapça Kur'an diye ya da bir Arapça kitap oldu mu suç olarak bizi yediyordu. Alıp götürüyordular sizi. Böyle bir dönemler yaşadık ve öyle bir dönemlerde kitaplar, kimisi korkusundan yaktı, kimisi gömdü onları, kimi denize attı onları, kiminde de yakaladı attılar. Ve dolayısıyla büyük bir hazinemiz böyle de teref oldu ya yurt dışına kaçtı. Ya yani ben gururuma eriştire yedindiremiyorum onu. Dünyanın dördüncü büyük Osmanlı arşivi Belgrad şeyde e, Bulgaristan'da. Ya yani ben bunu bir kitapçı olarak ben bunu bir Türk olarak anladın mı? Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ben bunu e, kendimi içime sindiremiyorum ben bunu. Dünyanın en büyük dördüncü arşivi Osmanlı arşivi Sofya'dan. Ne büyük rezillik yani.